Win.
Hadi söyle annem. Başla.
Makas, eskavatı, kamyon var.
Evet arkadaşlar, Mustafa Alp matkap setiyle bize sök tak tak sök yapacak. Evet.
Nasıl?
Açalım böyle.
Ay, atladı.
Ay açtı.
Wow, bir şey siyah çıktı. Aa,
Aa, ne çıkmış? Bu şey de burada kalmış.
bu kırık.
Yok yok, onun vidasını bulacağım. Kırık değil. Şimdi bulacağım ben.
Bu ne kırık?
Hadi evet.
Bu ne?
Söyle arkadaşlarına tornavida, matkap, vida.
Tamam. Bunun aynısı.
Evet. Ben yardım edeyim mi sana? Kutusunu alalım.
Aynısı.
Evet, hadi.
Burada da bir tane onun bir.
Bunu alayım. Sana yer açılsın, olur mu?
Onu takayım. Bir de koyayım. İşte bu. Arkadaşlar. Bu yine. Nasıl takacağım bunu? Nasıl takacağım anne?
Bakayım anneciğim. Neymiş o?
Onu.
Tamam. Hoş korktum. O neydi?
Aa!
Düştü, korktum. Annem şöyle. Ha, bir dakika. Şöyle yaptım. Şimdi vidayı yerleştir.
Ay!
Dur ben vidayı yerleştireyim. Tut böyle annem. Böyle eline bir yandan tutup vidayı öyle eklemen gerekiyor. Bakayım. Vida yerleşti mi içine? Dur. Dur. Dur anne kuş. Arkadaşlar ya. Üf. Ne inatçı bir şey çıktı.
Arkadaşlar bu inatçı bir sesimiz.
Heh, tamam. Şimdi matkapla döndürüver, ben tutayım.
Yerleştirmeden. Hı, şimdi dönder. Çok basıyorsun, o yüzden dönmüyor.
Arkadaşlar bir de çıktı ya. Gördünüz mü?
Ver bana. Bir bakalım. Yani ben bile zorlandım.
Hadi baba, ben de tam Bunun da sesi.
Anneciğim vidayı Mustafa Alp vidayı takarken aşağıya basıyorsun, tamam mı? Sökerken yukarıya tıklaman gerekiyor.
Bak. Tamam.
Ah, şimdi taktım.
Wow, wow, wow.
Tamam mı? Sökerken yani takarken aşağıdaki tuşa tıklaman gerekiyor. Üste basarsan söker. Şimdi hadi vidayı da takıver.
Ay.
Sen takıver onu.
İlk kapatımız takıldı.
Ne oldu?
Bir daha yapayım hadi. Bir daha yapayım.
Bunun şey traktörünü de sök tak yapabilirsin. Biliyor musun?
Bunu çekeyim.
Tamam, alayım ben bir kenara. Traktörünü de sök taklıydı ya. Onu da ver. Bunu bu akşam babamla yapalım. Yarın işte.
Gidiyor gidiyor. Dur yastık dedim. Kızım.
Bak ne çabuk çıktı değil mi? Aferin.
Tekerleği. <laughs> Tekerleği yok bak. Tekerleği yok orada bak.
Evet, hadi yap aşkım. Sökerken alttakine basacaksın. Tutman gerekiyor ama bir tane elinle neden tutmuyorsun aşkım? Dur bakayım. Bir dakika. Bu çok sıkılmış, o yüzden dönmüyor. Evet, çok sıkılmış. Şimdi döndür. Üsttekine de bassan annem.
Yaptım.
Aferin. Atma. Şeyin sarının karışmasın.
Çok güzel yaptım. Şimdi eriyin diye. Bundan da yedim, bana da siyah bunda.
Evet, aferin.
Siyah yok. Burası da bitik.
Evet, orası da çıkıyordu. Mustafa Usta.
Burası nasıl?
Buraya da vidaları var ya hani. Burada da iki tane vida. Çok sıkıldıysa dönmeyebilir annem. Bir dakika. Bir dakika. Çek lütfen. Evet, çok sıkıldığı için dönmez. Çünkü plastik bir şey olduğu için. Tak güzelce. Şimdi bas düğmeye. Yukarı basacaksın sökmek için. Aferin. Anneciğim, o elinle zorlanmıyor musun?
Söylemiyorum.
Arkadaşlar. Bir inatçı bir şey.
İnatçı bir şey. Mustafa Alp solak olduğu için biraz zorlanıyoruz değil mi anneciğim? Hı. Tamam.
Hem kıyık olmuş.
Aferin sana.
Hemen tamir etmemiz gerek.
Evet. Şimdi hemen tamir edip takalım.
Bunu
Mustafa Usta, Mustafa Usta ne yapıyorsun? Tamir mi, tamir mi, tamir mi yapıyorsun?
buradayım. Tamir ya yapıyorsun.
Mustafa Usta, Mustafa Usta ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum, tamir yapıyorum, tamir yapıyorum.
Ay Allah'ım ya, büyümüş de şarkı da söylüyor ya.
Bu nasıl takacak?
Mustafa Usta, Mustafa Usta ben geldim. Tamircim, tamircim ben geldim. Ne yapacaktın? Ha, deminki diğer aparatı nerede? O değil. Kenarına hani bütün bir tam ha arka kenarına bak. Solda mı? Sen sağ elinle mi yaptın değil mi? Solla yaptın yine. Hah, bunu takacaksın şimdi.
Ben de usta, ben de usta. Şimdi neredesin? Buradayım, buradayım. Tamir yapıyorum.
<laughs> Şunun güzelliğine ya. Sen çok tatlısın ya. Mustafa Usta, Mustafa Usta ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum, tamir yapıyorum, tamir yaptım.
Önce evet aferin bak böyle. Bakayım bir dakika. Bu buranın mı? Ha, şöyle ters takmışım aşkım. Şimdi vidayı dönder hadi. Tak. Önce ha tamam. Bir tane daha sık. Tam otursun. Tamam söktün annem. Alttaki tuşa bas. Tamam. Alt alt. Aşağı yani. Heh. Evet. Aşağı üstte değil Mustafa. Tamam. Buranın vidası nerede?
Siyah.
Buranın vidasını da tak. Şimdi dönder.
Önce takmadan döndürme bence. Tamam şimdi. Aşağı tuşa basıyor. Tamam. Şimdi tekerleri takıver.
Tamam.
Tekerlerinde sıra.
Tekerlek de bu. Küçük tekerlek.
Evet. Hı hı.
Bu küçük tekerlek. Bu tekerlekler kal.
Alt. Bas. Hı. Tamam. Diğer tarafı da ekle. Yupi. Şimdi sıra burada. Hadi. <clears throat> Yupi.
Tek.
Görev tamam. Çak usta.
Bir daha.
Ellerine sağlık ustacığım. Çok güzel yaptın. Teşekkür ederim. Borcumuz ne kadar acaba?
30.
30 mu? Ama usta benim o kadar param yok. 25 olsa olur mu?
Oya.
Hadi o zaman 25 vereyim. Bakayım 25 de çok bozuk olur. Bu kadar versem olmaz mı?
Oya.
Teşekkür ederim. Görüşürüz usta. Kendine çok iyi bak. Hadi arkadaşlarına söyle.
Tamam.
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi.
Doğru, bir daha yapmadı.
Tamam yapacağız. Yapacağız biz seninle yine. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın Mustafa Alp'i. Mustafa Alp yine...
Kapatma. Ama ya.
Ne oldu?
Bir daha yapayım ya.
Tamam yapalım. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Dur dur.
<laughs>
Beni kapatma.
Neden?